Çeteciler arkadaşlar. Çete terk etsin. Çeteciler. Çeteciler. Yargılanacaksınız. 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 Çeteciler yargılanacak.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Sevgili arkadaşlar, değerli arkadaşlar.
İn aşağı in hop.
İzin ver, izin ver. Yok öyle, yok öyle, yok öyle. Değerli arkadaşlar, buradan bizi Mücella ablamızı Bakırköy'e ihtimalen bizi Silivri'ye götürecekler. Şunu bilin, şunu bilin. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme karşı direneceğiz. Şunu bilin, şunu bilin. Şunu bilin. Hiçbir hukuka aykırı işlemi kabul etmeyeceğiz. Elle gelen düğün bayram, Halep oradaysa arşın burada. Ya nereye alıyorsun?
Kahrolsun istibdat! Yaşasın!
Teşekkür ederim.
Özgürlük! Kahrolsun istibdat! Yaşasın özgürlük! Kahrolsun istibdat!